Üçüncü sorudayız. Sezin ile Ceyhun'un toplam 120 tane bilyesi vardır. Sezin ile Ceyhun sırayla 3 ve 5 ile doğru orantılı bilye daha satın alınca bilye sayıları eşit oluyor ve toplamları 160'a ulaşıyormuş. Ceyhun'un başlangıçtaki bilye sayısına x diyelim. Sezin'inki de ne olur? Toplamları 120 olduğu için 120 eksi x. Bunlar sırayla 3 ve 5 ile doğru orantılı bilye daha satın alınca bu 3K alıyor. Sırayla dediği için bu 5K. Bilyeleri eşit oluyor ve bu ikisinin toplamı da 160'a ulaşıyormuş. Bu ikisini toplarsak x'ler gider. 120 artı 8K 160. Buradan 8K 40. K da 5 olur. Şimdi bu K'yı burada yerine yazalım. X artı 25 eşittir 120 eksi x artı 15. Buradan 2x eşittir 110. X 55, yani Ceyhun'un başlangıçtaki bilyesi 55'tir deriz.